Seninle Yeniden yeni bölümde neler olacak? Raghav ve Esha tekrardan birlikte mi oluyorlar? Raghav'ın büyük pişmanlığı nedir? Pallavi neden mutsuz? Bunların hepsi ve daha fazlası bu videoda. Raghav, Esha'yı bir arabaya zorla bindirilip götürüldüğünü görmüştü. Raghav arabayı takibe alır. Esha da baygındır. Raghav arabayı durdurup adamı dövmeye başlar. Esha'nın bilinci yerine geldiğinde Raghav'ı durdurup Shamit'in eski kocası olduğunu söyler. Raghav Esha'yı elinden tutup götürür. Pallavi ise Raghav için endişelenir. Raghav'a ulaşamadığı için Farhat ile birlikte karakola gitmiştir. Raghav da Esha'nın kendisini bırakıp Shamit'i tercih ettiği için para için gittiğini ima eder. Esha geçmişi konuşmak istemese de babasının tehdidi yüzünden evlendiğini yoksa babasının Raghav'ı öldüreceğini anlatır. Pallavi ve Kirti arası düzelmiştir. Sunny ise bu durumdan hoşnutsuzdur. Pallavi Raghav'ı aramaya gidecektir. Pallavi Kirti'nin gelmesini istemez. Kirti, Sunny'yi gitmesi konusunda uyarır. Sharda da Raghav için endişelidir. Grevin ortasında kaldığını düşünür. Raghav ise Esha ile geçmişi konuşurlar. Esha ondan başka kimseyi sevmediğini, Shamit'le 3 yıl önce boşandığını ve her gün ağladığını söyler. Raghav şimdi evli ve çok mutlu olduğunu açıklar. İkili alkol alınca Esha sarhoş olup Raghav'a sarılmaya başlar. Pallavi ise grev bölgesine ulaşmıştır. Lakshmi sokağa çıkma yasağının olduğunu söyler. Pallavi'nin diretmesiyle Sunny ve Pallavi'yi karakola gönderir. Pallavi, Farhad'a ulaşmaya çalışırken Sunny söylenir. Raghav ve Esha birlikte uyurlar. Esha, Raghav'ın Pallavi'nin adını söylediğini duysa da hep bu anın hayaliyle yaşadığını söyleyip Raghav'ı öper. Ertesi sabah Raghav uyanmıştır. Gömleği yoktur ve yanında uyuyan Esha'ya bakar. Ne yaptığını düşünür. Pallavi'nin kendisini defalarca aradığını fark etmiştir. Pallavi, Raghav'ın olduğu otele gelir. Raghav ve Pallavi karşılaşmaz. Raghav ve Pallavi telefonda konuşurken yeniden hat kesilir. Raghav iyi olduğunu, şehre döndüğünü söyler. Esha da Pallavi'yi görünce saklanır. Sunny bu durumu fark edip şüpheli bulur. Bu kadının kim olduğunu merak ediyordur. Sunny bu durumu araştırmaya başlamıştır. Raghav ve Esha'nın aynı odada kaldıklarını öğrenir. Raghav eve gelmiştir. Kirti, Sunny ve Pallavi nerede olduğunu sorarlar. Bütün gece onu aradıklarını söylerler. Pallavi içeri girip Raghav'a sarılır. Gözyaşları içinde onu çok merak ettiğini söyler. Raghav ise onu itekler. Pallavi bu tepkisini anlayamaz. Jaya eve dönmüştür. Raghav'ın suratından yolundan gitmeyen bir şeyleri sezer. Pallavi, Raghav'a ne kadar yakın davransa da Raghav'ı terslemesiyle karşılaşır. Esha da Raghav'la konuşmak istediğini, kendisini görmemezlikten gelmemesini ister. Esha mesajlarıyla Raghav'ı boğmaya devam eder. Raghav eve gittiğinde Pallavi bir misafir olduğunu söyler. Esha elinde belgelerle gelmiştir. Pallavi onları yalnız bırakır. Raghav kendisini rahat bırakmasını ve Pallavi ile evli olduğunu hatırlatır.
Ertesi sabah Kirti elinde gazetedeki haberi okur. Erkek arkadaşından ayrılan kızın intihar haberini okumuştur. Darcy, Raghav'ı da arayıp Esha'ya ulaşamadığını söyleyince Raghav koşarak Esha'nın evine gider. Esha eski kocası tehdit ederek bağlamıştır. Esha saksı devrilerek evde olduğunu belli eder. Raghav kapıyı kırarak Esha'yı çözer. Esha da hemen Raghav'a sarılır. Jaya da evde poja hazırlığındadır. Deshmukhlar eve gelmiştir. Raghav'ın nerede olduğu konuşulur. Yine Pallavi'nin aramaları cevapsız kalmıştır. Esha ise Raghav'a Pallavi ile aralarına giremeyeceğini ama Pallavi'nin yerini istediğini söyleyip elini tutar. Raghav Esha'yı da Rao malikanesine getirir. Esha'nın kaza geçirdiğini söyler. İyilik meleği Pallavi de Esha'yı içeri almıştır. Jaya ise burnundan soluyordur. O kızı evinde istemese de sesini çıkaramaz. Amrita Esha'nın patronu olduğunu söyler. Tören esnasında Esha evden ayrılmıştır. Amrita, Esha'nın ev arayışında olduğunu öğrenip kendi evlerinde bir oda ayarlar. Poja sırasında Raghav ve Pallavi sıra gelince Raghav önemli bir işi olduğunu söyleyerek ayrılır. Pallavi, Raghav'a arkadan sarıldığında Raghav tepki gösterip Pallavi'yi itekler. Pallavi neyin yanlış olduğunu sorar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalıma destek olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür eder, iyi seyirler dilerim.